Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Acaba bugün ne olacak? Derken Allah, yine Creeper var ya. Arkadaşlar savaşayım mı? Dakika bir rol bir. Savaşacağım lan. Gel lan buraya oğlum. Sen ne ayak? Bana bak. Bana bak. Kıs kıs kıs. Kıs kıs kıs. Bunu suda öldüreceğim. Tabi patlamazsa. Yürü git. Vurdum. Aa, patladı. Allah'tan suda patladı. Allah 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 Allah. Abi yanlış şey yaptım galiba. Yürü git. Yürü. Öldü. <gasps> Enderman'e bakma lütfen. Enderman'e bakmayalım. Enderman'e bakın ama gözüne bakmayın. Git lan. Vuramıyorum. Patladı ya. Her yer creeper dolu. Ne diyeyim? <gasps> Enderman. Bombayla panda besleyeyim mi? Yok ya, bombayı ne yapacağım ben? Yatak yapacağım ya. <gasps> Abi git. Bak git. Ha. O her yerde creeper var. Ne yapacağız? Demiyoruz ki. Allah Allah. Bak bak. Bakma Enderman'e. Blue almış. Enderman'e doğru bakmıyorum şu an. Creeper galiba gitti. Allah gitmemiş. Gelecek. Oha, suya düşmüş mal. Koyayım mı buraya? Allah. Oha, bu zombi de suya düştü. Sese bak. Anam. Bu ne ya? Bu nasıl bir gece? Allah. Allah, zombi vuruyor, zombi vuruyor. Yürü. Abi kaç. Kaç. Eve gir, eve gir, eve gir. Çabuk. Eve gir. Yürü git. Öldü. Abi inşallah eşyamı almamıştır. Lan ya.
Yine mesajlar dolmuş bakıyorum da. Oğlum evimin orada creeper var. Örümcek ya, creeper. Gel lan patla hadi. Ha, örümcek de geliyor ya birden. Patlat bunu lan. Bunu patlat, bunu patlat, patlat. Patlat. Patlasana mal. Yürü git. Aa, bana doğru değil. Dur. Dur. Sakın. Öldürün. Oh, örümceği patlattı. Ya. Ne oluyor ya? Bu nasıl bir reklam? Yürü git. Yürü. Oh, sabah oluyor. Bu geceyi de atlattık. Burada beni en son zombi öldürmüştü. Eşyalarımı alayım ya. Her yere eşyaları saçılmış. Papağan var. Ne yapıyorsun? Ana ötüyor, çok tatlı. Gel. Aa, zombi yani zombi geliyor. Mal. Eve girmem lazım. Abi bir de seni bozucu şey ne biliyor musun? Zombi creeper'ları yanmaması. Yani creeper'lar güneşte yanmıyor. Koyun var. Koyun. Yes. Ama şu cana bak. İki kalbi nasıl gidelim? Anam inşallah creeper gelmez. Şu an creeper arkamda galiba. Şu an creeper arkamda. Koyun nereye gitti ya? Gel buraya oğlum. Aa, kahverengi koyun. Ha, koyunu buldum, koyunu buldum. Gel lan buraya. Sen ne ayak? Sen ne ayak? Gel buraya. Gel. Öldü. Seni öldürmeyeceğim. Benim bir tane daha koyuna ihtiyacım var. Sadece. Tamam, güzel, her şey yolunda. Biraz şuralarda etrafta koyun var mı diye bakayım. Ormanlarda genellikle koyunlar oluyor. Ben hiç koyun bulamadım. Benim bir tane daha koyun ihtiyacım var ya.
Koyun yok. Hiç hasar yememem lazım. Canım çok az. İki kalp. Panda var orada. Panda ne? Gel lan. Suyuyorsa. Boğulmuş beni takip etmiyor. Koyun yok abi ya. Vallahi koyun yok. Yok. Koyun moyun bulamadım. Aa. Dur papağanı evcilleştireceğim ya. Papağan nasıl evcil? Arkadaşlar papağan neyle evcilleştiriliyor ya? Ben papağanı evcilleştirmek istiyorum. Gel buraya. Aa, tohum verecektik değil mi ya? Abi inşallah uçmaz. Bekle uçma. Bekle. Tohum çıkaracağım şimdi. Abi uçtu, uçuyor galiba ya. Yok uçmamış. İyi. Bekle beni, tamam mı? Sana şimdi koyacağım. Seni şimdi evcilleştireceğim. Bu ne ya? Abi bak uçacak galiba. Uçmasın sakın. Tohum çıkmıyor. Bu ne? Papağan uçtu ya. Yok. Papağan uçtu, bitmedi. Ya bir şey değil. Oyunda diyorum.
Video bitti mi?
Ya yine mi reklam geldi ya? Oğlum papağan uçtu. Papağan nereye gitti? Aa orada başka papağan var, tamam. Onu alalım. Zaten abi, o altta boğulmuş var. O boğulmuş yanmıyor. Gel buraya. Burada ben bir tohum toplayayım. Tabi boğulmuş bana saldırmazsa.
O be. Sonunda. Gel bir evcilleştir ya. Bir tane daha. Ha. Papağan nerede? Allah kahretmesin. Bu mu uçtu ya? Bu ne? Hep uçuyor. Kedi var. Ne bu ya? Sonunda. Abi örümcek sesi, örümcek sesi. Çabuk. Güzel. Benim bir tane papağan bulmam lazım ya. Papağan uçtu. O en kötüsü. Mavi papağan da uçtu. Abi geliyor, buraya geliyor. Oha, elinde Nautilus kabuğu var. Neyse. Nautilus kabuğu gereği. Nautilus kabuğuna gerek yok. Koyun var. O koyun gri, gri ya. Benim beyaz koyuna ihtiyacım var. Beyaz koyun yok ama. Beyaz koyun yok. Nerede bu ya? Papağan yok. Ben papağan ya bu ne ya? Yine koyun. Ya gri koyun yine var. Chicken, tavuk. Aklıma chicken gun geldi. Yağmur başladı ya. Nasıl bir şans bu? Yes! Abi pandaymış ya. Öf. Koyun zannettim. Yağmur yağıyor ya. Oyunda en sevmediğim şey ya. Yani gerçek hayatta seviyorum ama oyunda sevmiyorum yağmuru. Çünkü canavarlar doğuyor. Al işte.
Abi bir can. Bir can. Bir can. Bir can. Bir can. Bir can. Eve girmem lazım. Vallahi eve girmem lazım. Bugün koyun buldum sadece. İlk ben sadece bir tane koyun buldum ya. İki tane koyun. Bir tane daha bulursam var ya. Tam yatağı yapacağım da. Ama yok. Koyun yok. Koyun yok. Etrafta. Aynen. Evet. Etrafta koyun yok. Evet, yağmur geliyor. Lan ben burayı kapatmamışım ya. Ne yapacağım? Yağmur geliyor. Yürü git ya. Yürü git abi. Yürü. Burada beyaz bir şey gördüm. Oyun yine dondu ha. Bakayım etrafa. Yes! Sonunda! Gel buraya. Gel buraya. Senin ben. Oh! Artık yatak yapabilirim. Yarım saattir yatak yapmakla uğraşıyorum ya. Buradan inşallah yaratık falan gelmez. Değil mi? Aa, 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 zombi geliyor, zombi geliyor, zombi geliyor. Aa, yürü git. Beni öldürdü ya. Ulan şimdi seni benden. Abi. Koyun yok ya. Koyun yok. Abi yün kaybolursa var ya çok sinirlenirim. Yün inşallah kaybolmaz. Yünümü almamıştır inşallah. Gel lan. Aa, odunumu aldı ya. Yürü git. Oyuna odunumu aldılar. Yürü git. Odunumu almış. Bu ne vuruyor? Yürü. Git lan. Öldü ya. Yine öldü. Allah aşkına ne oldu? Ne oldu ya?
Ulan ben şimdi size gününü gösteririm. Gününüzü gösteririm var ya. Ulan bu yağmur hiç sevmiyorum oyunda. Ne bu? Bak bir de fall damage yedim ya. Yürü git örümcek. Zaten eşyalarım kayıp. Üf ya senin ben. Yürü git. Kılıcımı almış ya. Ya sen nesin? Kılıcımı almış. Bak yine öldüm ya. Kılıcımı almış. Pislik. Akşam da oldu. Nasıl bir gece bu ya? Bir de beni bırakmıyorlar. Eşyalarımı alamadım. Yürü git. Al işte. Karşıma creeper çıktı. Ne oluyor ya? Bu nasıl bir gece ya? Nasıl bir oyun bu? Al işte. Şimdi minik zombi geldi. Var ya. Gece mi durdursam, yağmur mu durdursam? Nasıl bir gece bu ya? Lan var ya. Şu an var ya. Çok sinirliyim. Kılıçlarım gel nerede? Abi yün kaybolmuş. Al işte. Ne oluyor ya? Bu nasıl gece? Bu nasıl? Bu nasıl bir şey? Eve girmemiştir. Ya eve gir. Gir. Kapat. Eve girdi ya pis. Gitsene. Ulan ölmüyor kaç saattir. Abi yünü alamadım ya. Koyunları boşuna kestim. Var ya. Ben bir sabah olana kadar bekleyeyim. Arkadaşlar yünleri aldım. Yes. Benim yatak yapacağım. Yatak yapacağım. Yoksa bu geceyi atlatamam var ya. Ya yeter. Arkadaşlar geldim. Ulan ya. İlk başta şu kapıyı kapatacağım. Bu ne ya? Eve yağmur giriyor. Heh. Ve benim bu şeyleri de pişirmem lazım. En önemlisi tabii yatak. Endermanlar ışınlanıyor. Şimdilik şuraya koyacağım yatağı. Ya Allah senin var ya. Zombi var yakında. Ulan.
Dur. Bu ne hala? Gitmiyor. Camdan bir şey girmez inşallah. Oh be, sonunda ya. Ya bu ne, kaç dakikadır cam geliyor ya. Arkadaşlar uyandım. Oh be. Sonunda. Bir geceyi daha atlattık. Bir geceyi daha atlattık. Şimdi buradaki yeri kapat. Buradaki camları pişireceğim. Ha. Bu camlar pişsin. Oha lan. Oha. Nasıl ses bu? Bu ne ya? Buraya koydum. Tamam. Abi ben bir taneden fazla cam toplamışım. Yok, koymadım mı? Koymuştum. Koymamışım. Gördün mü? Tamam, şunu da al. Oh. Artık canavarlardan rahat kaçtım. Burada ilerleyen bölümlerde evi iki katlı yapacağım. Evimi iki katlı yapmayı düşünüyorum. Ah, şuraya yatağımızı koyalım. Ve yat sandık yapayım bir. Şu boş eşyaları. Aa, odun yok. Al işte. Şimdi benim odun kırmam lazım. Can örümcek gelecek. Sese baksana. Bir yerde örümcek var. Sesi gitti.
Aa, koyun var. Abi evin orada. Evin dibinde ya. Abi bana gelmiyor değil mi? Oh, bana gelmiyor zombi. Zombi mi? Örümcek. Yine de riskli olsun, risksiz olsun da şuraya çıkıp kırayım. Riskli olmasın. Tamam, yeterince odun kırdım. Şimdi bunları tahtaya dönüştüreceğiz. Oo, 23 tane çıktı. Baya dolu dolu. Eve gel eve. Ev alın beni lütfen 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 lütfen. Camı kapat. Kapıyı kapat. Tamam. Gel. Buna var ya iki sandık ye. Bir sandık, üç sandık yetiyor. Yatağa yan koyacağım. Ben de bayağı gereksiz eşyalar var yalnız. Hah. Direkt sandığını oraya koydum ya. Crafting'e. Sandık yan kırılıyor lan. Yan taraftan niye kırıldı sandık? Ben böyle şey yapmak istemiyorum. Ters. Koyamıyorum ki. Lan bu nasıl ses ya? Ha, yatağa koyamıyorum, ne saçma ya. Koydum. Heh. Şu gereksiz eşyaları bir koyayım. Abi bu nedir ya? Heh. Envanterimde balta. Ben bir kılıç daha yapayım. Ben madeni inmeyi düşünüyorum. Ama burada mağara yok. Mağara yok burada. Ne yapacağım? Ben bir tekrar bir kılıç yapayım. Hayır. Ne yaptım?
Hayır ya. Ne yaptım ben gerizekalı gibi? 12 tane stick yaptım ya. Pi lan nasıl bir şey? Nasıl bir şey bu? Tamam. Her şey yolunda gibi görünüyor. Ben de sandığımın rengini, ay pardon, yatağımın rengini sarı yapmak istiyorum. Ve direkt orada bir sarı çiçek var. Oradaki sarı çiçeği alayım. Ha. İnşallah bundan şey yapılıyordur da sarı boya. Şu dışarı bir merdiven yapayım ya. Lan çok sinir bozucu. Merdiveni yapmak için 3 tane tahta gerek. Yuh. Kara indi ba. Oh, sarı boya oldu. Oha, yatağı ne hızlı kırdım. Şimdi böyle. Evet, sarı yatağımız oldu. Hop. Tamam, sarı yatağımız efsane abi. Ben bir de sarı halı istiyorum ya. Sarı halı nasıl yapılıyor? Sarı halıyı İnşaat halı. Halı 2 yün mü? Oha lan, 2 günü nasıl bulacağım? 2 tane koyun gerek. 2 yün için. 1, 2, 3. Yani toplam 4 koyun ihtiyacım var ya. Bunu yapmak istiyorum ama yapmayacağım. Bu arada şurası güzel gözükmüyor. Ben şuradan odunlarımı bir alayım. Bu arada güneş batıyor. Kırabildiğim kadarını kıracağım. 9 tane kırabildim. Bu ne? Lan çıkamıyorum ya. Ne saçma. Evet. Dörtlü merdiven. Ha, güzel. Şimdi evin dışını ben bir güzelleştireyim. Ha. Böyle öyle garip garip çıkmak istemiyorum. Ne oluyor?
Şöyle koyalım. Ha, oldu. Tamam, evimiz güzel işte. Şunları bir koyalım lütfen. Burada videoyu sonlandırayım. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim. O yüzden bir sonraki videoda görüşürüz.